Merhaba gençler, AutoCAD derslerine devam ediyoruz. Bugün komutlara nasıl giriş yapılır, hangi yöntemler kullanılır bunlardan başlayalım. AutoCAD komut bazlı bir programdır ve komutları ya mouse'la şuradaki menülerde tıklayarak veya alttaki komut satırına doğrudan yazarak erişim sağlayabiliriz. Mesela şurada bir menü bar bulunmakta. Eğer sizde bu menü bar gözükmüyorsa bakınız şurada hızlı erişim araç çubuğunun yan tarafında, yani sağ tarafındaki oka basarak açılan pencerede, şimdi kapatayım ben önce. Şu anda kapalı. Bu küçük oka bastım. Show menu bar diyorum. Bakınız yeni bir menü burada aktif oldu. Bakınız herhangi bir kısmın üzerinde durmamla birlikte burada aşağıya doğru sarkan bir pencere oluşmakta ve istediğim komuta buradan erişim sağlayabiliyorum. Mesela Draw menüsünde Line komutuna şuradan tıklayarak ulaşım sağladım. Ve altta komut satırında hangi komuta giriş yapmışsam önce onun ismi yazılıyor. Bakınız Line komutundayım. Ve yan tarafında benden beklediği görevi görüyorsunuz. Specify first point, yani line, yani bir çizgi çizeceğim. Bana ilk noktamı söyle diyor. Şimdilik escape ile çıkayım. Bu kısma, yani yukarıdaki menü bardan tıklayarak geldiğim kısma hemen alt tarafta ribbon menüden de ulaşım sağlayabilirim. Yani istediğim komuta buradan da mouse tıklamasıyla erişim sağlayayım. Bakınız line komutu home sekmesinde en soldaki sekme. Buradaki line kısa yoluyla bir kere tıklamamla bakınız yine komut satırında line komutunun aktif olduğunu ve benden beklediği görevde hemen yan tarafında yazıldığını görebiliyorum. Yine escape ile çıkayım. Ekranımda mouse'um dururken line yazarak, bakınız uzun uzun komutun adını yazarak enter'a basarak yine ne yaptım çocuklar? Aynı komuta erişim sağladım. Bir başka yöntemde escape ile yine çıkayım. Bu sefer komut satırında bakın şöyle tıklayarak da yapabilirim bu işi. Tıklamadan da şurada mouse'um ekranda dururken de bu sefer değişik bir yöntem olarak komutumun, yani line komutumun kısa yolu olan L Enter'a basarak da aynı komuta giriş yapabiliyorum. Line komutunun ve diğer komutların böyle kısa yolları var. AutoCAD'e aşina oldukça bunları ezberleyeceğiz.
Bir de şöyle bir ipucu size vereyim. Şu anda bakınız type a komut yazıyor. Yani herhangi bir komutta bulunmuyorum. Ve mouse'umun şu anda imleci bir biçimde duruyor. Bir artı işareti ve ortasında bir kare işareti görüyorsunuz. Bu herhangi bir komutta olmadığımı gösteriyor. Şimdi line gibi bir komuta giriş yapayım. Uzun uzun yazdım. Enter'a bastığım zaman bakınız line komutuna girdiğimi ve benden ilk noktayı sorduğunu söylemiştim. Ve mouse'umun da biçimini, yani mouse imlecimin biçiminin de değiştiğini görüyorsunuz. Bir artı işareti vardı demin ve ortasında bir kare işareti vardı. Artık mouse'um sadece bir artı işareti olarak gözükmekte. Bu da yine benim bir komutta olduğumu gösterir bir ipucu olmaktadır. Gelin şimdi AutoCAD'de öğreneceğimiz ilk komut olan line komutuna giriş yapalım. Yukarıda Ribbon menünün içinde Home sekmesi en soldaki sekme. Bunun altında Draw, yani çizimle alakalı komut grupları bulunmakta ve bu komut gruplarının içinde yer alan Line komutundan başlayacağız. Line komutunun üzerine geldiğimiz zaman belli bir saniye bekledikten sonra bu line komutuyla alakalı ipucunun bulunduğu bir pencere açılmakta. Buradan tıklayarak giriş yapabildiğimiz gibi komut satırına line yazarak enterlayabiliriz veya line komutunun kısa yolu olan L enter'la da giriş yapabiliyoruz. Ben mesela buradan line yazıp enter'a basarak line komutuna erişim sağladım. Aktif olan komut line komutu, bakınız koyu olarak yazılmış. Hemen yan tarafında benden beklediği görevi görüyorsunuz. İlk noktayı, yani specify first point, ilk noktayı belirlememi bekliyor. Bunu mouse'umla tıklayarak da belirleyebilirim veya buraya koordinat girişi yaparak da belirleyebilirim. Mesela yaklaşık şu mouse'la şu köşede durduğum zaman buranın yaklaşık 100'e 100'lük bir koordinatı olduğunu şuradan okuyorum. Şimdi gelin önce bunu koordinat olarak girelim. İlk girdiğim sayı x koordinatı, ikinci girdiğim sayı da y koordinatı olacak. İkisini birbirinden ayıran virgül var. Enter'a basıyorum ve bakınız AutoCAD benim için 100'e 100 noktasını tuttu.
Ve yan tarafındaki görev değişti. Şimdi diyor ki bana diğer noktayı belirle. Şimdi doğru çizeceğim için ilk noktayı belirledi ve ikinci noktayı ne yapabilirim? Ne yapmamı bekliyor? Belirleyip bu arayı bir doğru parçasıyla çizmek istiyor. Bunu bakınız yine mouse'la belirleyebileceğim gibi yine demin yaptığım gibi koordinat girerek de belirleyebilirim. Gelin bunu bu sefer mouse'la belirleyelim. Yaklaşık şuradaki koordinat 250'ye 151 koordinat. Tam sayılı olmasa da mouse'la bir nokta belirleyelim. Tıkladım. Bakınız bu noktayı ne yaptı çocuklar? Benim için belirledi ve ilk noktayla ikinci noktayı birleştirdi. Bakınız hala line komutundan çıkış yapamadı. Bakınız bir doğru çizip bırakmıyormuş ve hala line komutundan aktifim ve bir sonraki noktayı benden istiyor. Eğer devam edecekseniz bu şekilde devam edebilirsiniz veya eğer bir çizgi çizip bırakacaksanız Escape'e basıp çıkabilirsiniz veya Enter'a basarak ne yapabilirsiniz çocuklar? Çıkış sağlayabilirsiniz. Gelin bir nokta daha girelim. Mesela şurada bulunuyorum. Yaklaşık 350'ye 100 koordinatları giriş yapalım. 350,100 koordinatlarını giriyorum. Enter'a basıyorum. Bakınız. O noktayı da benim için tuttu ve bıraktığım yerden bu yeni noktaya bir doğru çizdi. Şimdi şurada benden ikinci noktayı soruyor veya diyor bazı seçenekler de bana sunuyor. Close, Exit, Undo. Peki bunlar ne işe yarıyor? Şimdi buna bakalım. Çocuklar close dediğim şey kapatır. Peki ne demek kapatır? Şimdi ben şu noktadan başladım. Buraya geldim ve buraya geldim. Şimdi close'a basıyorum. Bakınız. Buradan mouse'la tıklayabileceğim gibi şu close yazısında bir tane rengin mavi renkli olduğunu görüyorsunuz. Bu bunun kısa yolunu gösterir. Yani şimdi close şuraya tıklayarak yapabileceğim gibi bir de kısa yoluyla yapacağım. Şimdi öncelikle tıklıyorum. Bakınız close'a tıklıyorum. Yaptığı fonksiyonu fark ettiniz mi? Buradan geldim buraya. Buradan buraya geldim. Close'a bastığım zaman ne yaptı çocuklar? Bu ilk noktaya dönen bir doğruyla benim bu kısmı kapattı. Close'un manası bulunduğun en son noktayla başladığın noktayı birleştiren bir doğru çizip seni bakın komuttan dışarı çıkartmak. Şu anda bir komutta değilim çünkü niye? Artık line yazmıyor, type komut yazıyor. Şimdi tekrar line'a gireyim. Diğer seçeneklere bir daha bakalım. Bu sefer yine şuraya bir doğru çizeyim ama mouse'la çizeyim hızlı olsun diye. Şöyle 3 tane doğru çizdim. Şimdi diğer seçenek olan exit'e bir bakalım. Exit çıkış demek. Basıyorum şimdi. Exit ne yaptı çocuklar? Bakınız close, yani kapatma yapmadı. Sadece beni komuttan dışarı attı. Yani çizdiğin bu 3 doğru yeterli dedi ve buradan beni komut satırında görüldüğü üzere line komutundan dışarı attı. Bir sefer buradan giriş yapayım line'a. Şöyle tıkladım. Şimdi burada çizeyim yine. Rastgele doğrular. Şöyle böyle kesişerek gitsin. Şimdi undo'yu kullanalım. Undo geri almak demek. Bakalım ne işe yarayacak. Tıklıyorum. Ne yaptı? En son yaptığım hamleyi geri aldı. Yani ne demek bu? Şuradan az önce şuraya tıklamıştım. Bakın şöyle. Undo'ya bastığım an ne oldu çocuklar? Bu benim tıklamamı geri aldı. Bir daha basayım. Bakınız. Bir öncekini de geri aldı. Bir daha basıyorum. Undo. İlk hale geri. Demek ki undo neymiş çocuklar? Mesela ben bir çizgi çizdim. Bir çizgi çizdim. Bir çizgi çizdim. Hatalı oldu. Hatalı olduğu zaman çocuklar şunu yapmanıza gerek yok. Enter veya Escape ile çıkış veya şuradaki Exit'e basarak çıkış yapıp şöyle göstereyim. Exit'e basalım. Çıkış yaptım. Şu yanlış oldu. Bunu şöyle seçip Delete'e basarak silip tekrar line'a girip şöyle hocam tekrar buradan böyle bir çizeyim. Yani doğru olan uzunluktaki doğrumu çizeyim dedim deyip uzun uzadıya yapmanıza gerek yok. Tıkladınız. Hatalıysa çocuklar undo ile geri dönüş yapabilirsiniz. Şimdi şöyle tıkladım. Şimdi şunların kısa yoluyla yapalım. Yani demin şuraya tıklayarak yapmıştım. Şimdi bakınız. Close. Klavyemden C'ye basıyorum. Çünkü bakıyorum. Çünkü close yazısında C'nin renkli olduğunu, mavi renkli olduğunu görüyorum. C'ye bastım. Enter'a bastığım zaman bakınız. Şuradan ikinci parçayı buradan başlatmıştım. Bakınız bitirdiğim yerden o ilk başladığım ki bu değil çocuklar. Bu ilk başladığım böyle başlamıştım. Sonra çıkmıştım line komutunda. Sonra buradan tekrar çizmiştim. Bakınız ilk başladım yani ikinci line komutuyla başladığım yere beni ne yaptı çocuklar? Gönderdi. Demek ki sadece tıklamak zorunda değilim. Ne yapmam lazımmış bir de? Şuradaki kısa yolları kullanarak da bu komutu giriş yapabiliyorum. Şöyle seçeyim. Sileyim. Tekrar line'a basayım. Yine şöyle bir iki seçenek yapalım. Seçtim. Şimdi exit'teki bakın X harfinin renkli olduğunu görüyorum. X'e basıyorum. Neydi exit çocuklar? Beni komuttan dışarı atması lazım. X enter. Bakınız komuttan beni dışarı attı.
L enter yapayım. Line'e tekrar giriş yapayım. Şöyle bir doğru parçalar çizeyim. Şöyle çizdim. Sırada undo var. Bakınız burada U harfinin renkli olduğunu görüyorum. U enter'a basıyorum. Bakınız beni ne yaptı çocuklar? Son hamlemi geri aldı. Enter'a da çıktım. Demek ki ben bir komuta girdiğim zaman şöyle burada bana yapacağım görevi söylüyor veya diğer seçeneklerde bakın şurada köşeli parantez içinde bana line ile alakalı diğer seçenekleri de sunuyor. Ya buradan tıklayarak bunu gerçekleştirebiliyorum veya şuradaki renkli olan harfine yazıp buraya Enter'a basarak da buradaki fonksiyonu sanki tıklıyormuş gibi gerçekleştirebiliyorum. Böylece line ile alakalı kısımları öğrenmiş olduk. AutoCAD'de line'ı öğrendikten sonra koordinat sistemlerinden de bahsetmek gerekiyor. Genel olarak 3 tane koordinat sistemiyle çalışıyoruz. İlki mutlak koordinat sistemi, ikincisi artışlı, rölatif veya bağıl dedikleri koordinat sistemi, üçüncüsü de kutupsal yani polar koordinat sistemi. Bunların ne manaya geldiğini gelin yavaş yavaş öğrenelim. X ve Y eksenlerimiz bulunmakta ve bunların bir başlangıç noktasını görüyorsunuz. Bu başlangıç noktasına göre 4 tane çeyrek bölge bulunmakta. Birinci çeyrek bölge X ve Y'nin pozitif değer aldığı bölge. İkinci çeyrek bölge ki saat yönünün tersine dönüyoruz. X'in negatif, Y'nin pozitif değer aldığı bölge. Üçüncü çeyrek bölgede hem X'in hem de Y'nin negatif aldığı değerler. Dördüncü çeyrek bölgede de X'in pozitif, Y'nin negatif değerler aldığı bölgeler bulunmakta. Şimdi ilk koordinat sistemimiz olan mutlak koordinat sisteminden başlangıç yapalım. Orijin bölgemiz, bakınız şurada bizim eksenlerimizi görüyorsunuz. X ve Y eksenlerini. Buraya şuradan pana basarak şöyle bir ekranımızı ayarlayalım. Escape ile pandan çıkıyorum. Yakınlaşıyorum şimdi. Burası orijin bölgesi. Şurada bulunduğumuz bölge birinci bölge. Şurası ikinci bölge, yani X'in negatif, Y'nin pozitif değerler aldığı bölge. Hemen şurası hem X'in hem de Y'nin negatif değerler aldığı üçüncü bölge. Ve şurada da X'in pozitif, Y'nin negatif değerler aldığı dördüncü bölge bulunmakta. Zaten mouse'umla Bakınız 4 bölgede gezdiğim zaman şu altta koordinatları eğer burada aktif hale getirmişseniz burada x'in ve y'nin pozitif ve negatif değerler aldığını fark edebiliyorsunuz. Eğer koordinat sistemimiz aktif değilse şuradan Customization'dan Coordinates'i açmanız gerekiyor. Tıkladım. Şu anda kapattım. Ve şu anda aktif hale getirdim. Customization'ı kapatıyorum. Ben bu koordinat sisteminde, yani mutlak koordinat sisteminde kullanacağım notasyon şudur. X virgül Y koordinatı virgül, eğer Z'de de hareket edeceksem Z koordinatını giriş yapabiliyorum. Demek ki virgülle ayırmam gerekiyor. Line komutuna gireyim. Line komutunda benden ilk noktayı belirliyor. Belirlemem istiyor. Mesela şuradan pozitif değerden başlayalım. Yani yaklaşık mouse'la durduğum 50'ye 50 bölgesi. 50'ye 50 noktası. Hemen 50,50 yazıyorum. Bakınız birinci bölgede ne yaptı çocuklar? Bir noktayı bana yakaladı. Şimdi ikinci bölgede bir noktaya ulaşmak istiyorum. Bu nokta neydi çocuklar? X'in negatif, Y'nin de pozitif değerler aldığı bir bölgeydi. Ve bakınız şurada geldiğim bir noktada bana ne gösteriyor çocuklar? Şurada koordinatını gösteriyor. Eksi 50'ye 50, yani x'in negatif, y'nin pozitif olduğu değer eksi 50 virgül 50 diyorum. Ve bakınız ikinci bölgede bir noktayı bana yakalamamı sağladı. Şimdi gelin mouse'umun tekerleğiyle biraz uzaklaştım. Şu noktayı tutalım. Yani üçüncü bölgede x'in ve y'nin negatif olduğu bir bölgede bir nokta yakalayalım. Bu da eksi 50'ye eksi 50 olsun. Bakınız buradaki artı ve eksi benim aslında mutlak koordinat sistemine göre 4 bölgede bulunduğum yere göre, işaretlere göre noktaları seçmemle alakalı. Enter'a bastım. Bakınız benim şimdi 3. bölgede bir noktayı yakalamama olanak sağladı. Şimdi gelin 4. bölgede bir nokta yakalayalım. 4. bölgede x pozitif 50 giriyorum. Y'nin de negatif olduğunu biliyorum. Eksi 50. Bakınız bu da 4. bölgede bir nokta. Enter'a bastım. Bakınız 4. bölgede şu anda bir ne yaptı çocuklar? Bir nokta yakaladı. Buraya tıklayarak geçiş yapabileceğim gibi bu arada şuradaki yeşil çarpının OSNAP ayarlarını bir önceki derste görmüştük. Burada yakalamayı eğer sağlayamıyorsanız lütfen bu OSNAP ayarlarını açınız. Bakınız şuradaki seçeneklerden birini tıklamanız kafi. Kapatayım.
Mouse'la tıklayabileceğim gibi bakın şuradaki close'la da kapatış yapabiliyorum. Close'a bastığım zaman başladığım ilk noktaya, line'larla başladığım ilk noktaya beni ne yapıyor çocuklar? Gönderiyor. İşte burada çizdiğim bu kare benim 4 bölgedeki 4 tane noktayı birleştiren aslında line'larla çizilmiş. Bakıyorum. İlk parçayı çizdim. İkinci parçayı çizdim. Üçüncü parçayı çizdim ve dördüncü parçayı çizerek buradaki 4 bölgeyi birleştiren bir kare çizmiş oldum. Bu işte bu işlem, yani şuradan x koordinatı virgül y koordinatı girerek yaptığım iş aslında benim mutlak koordinat sisteminde yaptığım bir iştir. Onu da söylemiş olayım. Şimdi escape ile çıkayım. İkinci koordinat sistemimize geçelim. Mutlak koordinat sisteminden sonra artışlı veya rölatif veya bağıl koordinat sistemi geliyor. Bağıl koordinat sisteminde dikkat etmem gereken bir şey var. Bu da burada komut satırında sadece x ve y koordinatlarına girmeyeceğim. Bir de et işareti kullanacağım. Et işaretinin manası bulunduğu noktayı 0'a 0 kabul et. Ne demek bu? Herhangi bir koordinatta bulunabilirsin. 30'a 40, 50'ye 50, eksi 50'ye 50, 50'ye eksi 50 gibi. Bu noktayı eğer sen başlangıç olarak kabul etmişsen et işareti koyduğumuz zaman sonra gideceğin noktayı sanki burası orijin noktasıymış gibi kabul eder ve çizimini ona göre gerçekleştirir. Et işareti hemen yan tarafında x'te ne kadar gideceğin virgül y'de ne kadar gideceğini gösterir bir notasyonla artışlı koordinat sistemini veya rölatif koordinat sistemini veya bağıl koordinat sistemini kullanabilirsin. Gelin şimdi buna bakalım. Az önce çizdiğim kareyi siliyorum. Tekrar L Enter'la line komutuna giriş yapıyorum. Mutlak koordinat sistemi de olsa, bağıl koordinat sistemi de olsa ilk noktaya çocuklar kendimiz sanki mutlak koordinat sistemindeymiş gibi girmemiz gerekiyor. Yani 50,50 sanki Mutlak koordinat sistemindeki gibi giriş yaptım. Şimdi gelin bağıl koordinat sistemini kullanalım. İlk hedefim neydi çocuklar? Şuradan 50 birim, bir 50 birim daha gideceğim. Yani 100 birim şuradan 100 birim gideceğim. Ama ne tarafa doğru çocuklar? Bakınız X ekseninde. Ne tarafa doğru gidiyorum çocuklar? Negatif yönde. Şimdi söyleyelim. Şu benim ilk noktayı bağıl kabul et. Yani rölatif al. Bunu Alt GR Q tuş kombinasyonuyla gerçekleştiriyorum ve bakınız komut satırımda et işaretini gösteriyorum. Şimdi bağıl koordinat sisteminde olduğumu AutoCAD anladı. Ne diyorum şimdi? X'te, bakın X ekseninde 100 birim gitsin. Ama nasıl bir 100 birim bu çocuklar? Bakınız X'in pozitif yönüne doğru değil, negatif yönüne doğru. O zaman şuraya bir de eksi 100 demem lazım ki geriye doğru gitsin. X'in negatif yönüne doğru gitsin. Sonra virgül Y'de ne kadar gitmemi istiyorum? Y'de bir hareket yapmak istemiyorum. O zaman 0 girmem lazım. Eğer X'te gidip Y'de gitmeyeceksem Y şuradaki Y değeri olarak 0 giriyorum. Enter'a basıyorum, bakınız. X'te 100 birim ama Y'de başladığım noktanın Y'siyle değişim olmayacak şekilde 0 yazarak geriye doğru bir hareket yaptım. Şimdi aşağıya doğru hareket etmek istiyorum. Kaç birim hareket etmek istiyorum? Yine 100 birim. Yine bağıl koordinat sistemini kullanacağım. O zaman diyorum ki et bağıl koordinat. Şimdi geldiğim bu noktayı 0'a 0'mış gibi kabul et. Aşağıya doğru gideceğiz. Yani Y yönünde gideceğiz ama X'te, yani şu eksende herhangi, yani şu tarafa doğru veya şu tarafa doğru, yani sağa ve sola doğru hareket etmeyeceğim. Sadece aşağı yönlü hareket edeceğim. O zaman X'te 0, Y'de ne kadar gitmem lazım? Aşağıya doğru 100 birim. Peki Y'nin pozitif mi yoksa negatif mi? Bakınız aşağıya doğru gittiğim için negatif. O zaman yazalım eksi 100. Bu da X'te herhangi bir hareket olmayacak ama Y'de aşağı yönlü 100 birim hareket edecek demektir. Enter'a basıyorum, bakınız. X'te yani şu hatta, şu hat boyunca ne sağa ne sola gidebildim. Sadece Y'de eksi yönde 100 birim hareket ettim. Şimdi sırada ne var çocuklar? Bu tarafa doğru gideceğim. Yani artı X yönünde gideceğim. Yine bağıl yapayım. Yani AutoCAD benim bağıl sistemde çalışmak istediğimi algılasın. Et işaretini koydum. Şimdi yine birim giriyorum. X'te kaç birim gideceğim?
Bu sefer artı 100. Niye? Bakınız x'in artı yönünde gitmem lazım. Artı 100 virgül y'de bir hareket yapacak mıyım? Yani yukarı veya aşağı hareket edecek miyim? Etmeyeceğim. O zaman burada yine y 0 olarak girilecek. Enter'a basıyorum. Bakınız. Sadece x yönünde ama artı x yönünde 100 birim gittim. Y'de herhangi bir yukarı veya aşağı bir hareket yapamadım. Şimdi yukarı çıkacağız. İsterseniz bunu close'la da yapabilirsiniz veya gelin biz bunu bağıl koordinat sisteminde yapalım. Yukarı hareket edeceğim. X'te herhangi bir hareket yapmayacağım. Öncelikle bir bağıl koordinat sisteminde çalışmak istediğimi AutoCAD'e söylüyorum. Et işaretini koydum. Yukarı yönlü, yani Y'nin pozitif yönüne gideceğim. X'te bir hareket yapmayacağım. Yani X ekseninde sağa veya sola hareket etmeyeceğim için 0 virgül Y'de de artı yönde gideceğim. 100 birim gitmek istediğimi söyledim. Enter'a bastığım zaman bakınız ilk başladığım noktaya ulaşmış oldum. Sağ tıklayıp Enter yapabilirim ve komuttan çıkış sağlayabilirim. İşte bağıl koordinat sisteminin mantığı da budur. Bağıl koordinat sisteminde mutlak koordinat sisteminden farklı olarak et işaretinin konmamız gerektiğini söyledim ve gittiğimiz yöne göre şuradaki x ve y'nin pozitif yönüne mi yoksa y'nin negatif yönüne mi, pozitif yönüne mi, x'in pozitif yönüne göre mi yoksa negatif yönüne göre mi, oradaki sayıları ona göre giriş yapıyorum ve ona göre de bana doğru çizilmiş hale getiriyor. Tabi sadece yatay ve düşey yönde hareket etmemize olanak sağlamıyor bu komut. Et işareti diyelim. Bağıl koordinat sistemi. Tekrar line'a bir giriş yapalım. Şöyle. İlk noktamız dediğim gibi mutlak koordinat sistemiymiş gibi. Mesela bu sefer mouse'la seçeyim. Şurayı seçtim. Şimdi şöyle çaprazlı bir ifade yapmak istiyorum. Ne kadar gidelim çocuklar? Şurası 50'ye 50 olduğuna göre şurası da yaklaşık 150'ye 100. Yani ne demek burası? Şurada 100 birim gideceğim. X'te 100 birim gideceğim. Y'de de sadece 50 birim gideceğim. Şimdi bakınız. Et işareti koydum. X'te 100 birim. Y'de 50 birim. Buraya girilen şey şurayı 0'a 0 kabul etti. X'te 100 birim pozitif yönde. Y'de 100 birim pozitif yönde. Yani şuraya çıkması lazım. Şimdi Enter'a basıyorum. Bakınız gittiği yeri görüyorsunuz. Şimdi gelin şöyle bir yere gidelim.
Burası 0'a 0 kabul ettiğimize göre şu anda ben hem buradan x'ten negatif gidiyorum hem de y'den negatif gideceğim. Yani ne demek bu? Şuraya inebilmem için hem x'i negatif girmem lazım hem de y'yi negatif girmem lazım ki buradan şuraya kadar ne yapsın çocuklar? Birleştirsin. Buradan buraya 50 birim. Buradan buraya da 50 birim. Girelim şimdi. Bağıl koordinatta çalışmak istediğimi söylüyorum et işaretiyle. X'te eksi 50, Y'de de eksi 50 giriyorum. Enter'a bastığım zaman bakınız şu bulunduğum koordinatı 0'a 0 yani bir orijin kabul ediyor. Buradan geriye eksi 50 geldi ve buradan da aşağıya eksi 50 yani y'de de eksi 50 geldi. Bu iki noktanın kesiştiği yeri bana ne yaptı çocuklar? Birleştirdi. Bu mantıkla artık çizim yapabilirsiniz. Bir sonraki ders polar koordinat sistemini öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın.